Selam dostlar. Bugün rina roleplay'deyiz. Bugün yeni gelen birkaç güncellemelerden, sistemlerden bahsedeceğim. İlk öncelikle motordan bir inelim. Slash crawl yazdığımızda yere yatarak sürünme animasyonu eklenmiş ileri hem geri. Crawl 1 yazarak da sırt üstü ileri ve geri yapabiliyoruz. İkinci gelen yeni özellik ise motorumuza binelim. Motor ya da araba hiç fark etmez. Mesela sola doğru A'ya basılı tuttum. Araçtan indim ve tekerin ön kısmı sola doğru görsel olarak kalmış bulunmakta. Bir diğer güncelleme ise yağmurlu havalarda ayak ve lastik izleri artık belli olacak yerde. Yani nasıl söyleyeyim? Sadece görsel efekt olarak. Gördüğünüz gibi yerde hani yürüyorum ya, ayak izlerim çıkıyor. Bunlar yağmur havalarda da belli olacakmış. Bir gelen diğer özellik ise dil seç kısmı var. J'de ayarlar kısmında İngilizce, Almanca. Sanırım Rina global açılacak. Haberiniz olsun. Eklenen yeni bir mesleğimiz var. Avcılık 15 level üzerinde. 15 ve 15 level üzerindekiler yapabiliyor. 15 level olduğumda onun videosunu da çekeceğim inşallah. Şu an 9 levelim. Bir diğer sistem ise yani eklenen bir sistem var oyuna. Rol amaçlı olarak para kasmanız için hem de rol amaçlı olarak eklenen bir meslek mi diyeyim? O tarz bir şey diyeyim. Slash aktif iş yerleri yazdığımızda gördüğünüz gibi hem pawn shop var hem de kuyumcu var. Bu kuyumcular nedir peki? Bu kuyumcular artık balık sisteminde derinlikler var. Nasıl söyleyeyim size? Tekneyle açıldığınız, örnek veriyorum şuradasınız. Burada balık tutuyorsunuz. Derinlik diye bir şey tutuyor. Her balık tuttuğunuzda orada sağda derinlik yazar. Derinlik belirlenemiyor mu, bulunamıyor mu ne? Bir şey yazdığında en son derinlikte tutuyorsunuz demektir yani. Orada inci, işte bileziktir vesaire onları yakalayabilirsiniz. Onları da zaten balıkçıya satamazsınız. Onları da kuyumcuda bozduruyorsunuz. Öyle diyelim. Kuyumcular da artık ne yapıyor bilemem. Belki paraya da para demiyorlardır ha. Yani bunlardan bahsetmek istedim. Şöyle de biraz etrafta dolaşalım. Belki rol falan yaparız. Nedense Rina'ya girdim, hiç rol yapasım gelmiyor ya. Aynı şeyler çünkü, kısır döngü. Belki PD'ye gireriz ya da MD'ye gireriz. Belli olmaz. Öyle gidelim bakalım.
Allah'ına kurban.
Ops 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 ops. Aktif rol bölgesi de sanırım burası yine. Samp'taki bir İdevut vardı. Burada da burası sanırım. Uzun süredir zaten girmiyordum. Tekrar bir gireyim dedim. Özellikleri görünce de yeni gelen güncellemeler falan falan bir video çekeyim, bilgilendireyim dedim. Kendim de zaten bilgilenmiş oldum. Araştıralım. Yani millet buraya geliyor, AFK yatıyor, o kadar. Yapılan başka bir şey yok. Bu arada motor aldım 150 bine. <laughs> Mallık etmemiş. Her neyse, videoyu burada bitirelim. Yani bilgi amaçlı bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.